Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugünkü konumuz Belçika'da gelir ve giderler. Bu konuyla ilgili çok fazla yorum ve mesaj aldık.
Araştırma yaptık.
Araştırma yaparak gelir ve giderleri dizdik. Sizlere de bunu sunuyoruz arkadaşlar. Güzel bir görsel hazırladık. Eşimle birlikte bir geziye gittik. 360 cam kamerayla çekim yaptık ve bunu yani böyle yüz yüze anlatım değil de o görseli izlerken sizler de gelir ve giderleri görmüş olursunuz.
Bu arada abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmak tamamen ücretsizdir. Paylaştığımız, araştırdığımız videolardan haberdar olmak istiyorsanız tabii ki de bildirimleri açmanız gerekiyor. Beğendiyseniz videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza ihtiyacı olan konularla ilgili bilgi vermek istediğiniz kişiler varsa onlara da videolarımızı ulaştırmayı unutmayın. Videomuza geçelim.
Umarım arkadaşlar görselimiz hoşunuza gidiyordur. Görseli 360 derece kemle güzel bir titizlikle çekmeye çalıştık. Belçika'nın ormanlıklarını ve gezilme alanlarından birkaç örnek, yani bu Gent'te tabii ki de yerler göstermeye çalıştık. Şimdi Belçika'da gelir ve giderlerle ilgili bir kişi bazında aldık arkadaşlar. Sonrasında iki ve çocuklu olarak da size ek yapacağız. Bunu bir tablo olarak göstermek istiyorum. Bir kişinin aylık giderleri buraya gelindiğinde ister oda tutsun ister normal kira tutsun 600 ile 1000 euro arasında değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Odalar 600 ile 800 lira arasında değişiklik gösteriyor ama bunların bazıları elektrik ve gaz içinde ödemesi oluyor. Ama normali konuşmak gerekirse elektrik, gaz aylık olarak 100-200 euro arasında bir fatura ödemesi oluyor. Su 3 ayda bir normalde ödeniyor arkadaşlar. Ama biz bunu aylık bazda aldığımız için buna 30 ila 50 euro arasında bir ücret yazdık. Sigortada herkes zorunlu olduğu için ödeme 20 ile 35 euro arasında bir sigorta ödemesi oluyor.
Bu sigortada yangın sigortası, evinizin, oturduğunuz evin yangın sigortası. Ev sahibi bunu ekstra kendi evi için yaptırıyor. Fakat siz de ekstradan kendi eşyalarınız için bu yangın sigortasını yaptırmak zorundasınız. Çocuklu kişiler için de önerilen Diğer kişilerin malına, yani komşunuzun veya arkadaşınızın veya ne bileyim çevredeki arabaların, camların, şunun bunun yapılabilecek, olabilecek zararlara karşı da ekstra bir zarar sigortası var. Onun da ücreti 15 euro ekstra. Onu da belirtmiş olalım. Yani o yaptırmak zorunda değilsiniz onu ama çocuklu aileler için bu öneriliyor.
Evet, ben devam edeyim tekrar. Şimdi bu bir kişi aldığımız giderler şahıs mutfak masrafı çıkacak. Bu mutfak masrafı da aşağı yukarı 300 euro civarında bir ödeme olacak. Tabii bunun üst rakamlarına tırmanabilir ama minimum 300 euro civarıdır.
Minimum 300 euro. Bunun da şöyle sebebini söyleyelim. Burada bazı iş yerleri Malta çek dediğimiz yemek çeki veriyor. Fakat bazı iş yerleri bunu vermiyor. Yani siz yanınıza yemeğinizi almak zorundasınız. O yüzden de kahvaltınız, öğlen yemeğiniz firmadan verilmiyorsa ekstradan kendiniz yanınıza almak zorundasınız. Ekstradan da akşamları yemeniz için tabii ki de kendi cebinizden ödemek zorundasınız. O yüzden mutfak masrafı minimum 300 euro diye hesapladık.
Daha sonraki maddemize geçtiğimizde de temizlik malzemeleri, buna artı olarak da ortak çamaşırhaneler var burada. Çamaşır makineleri var. Orada üstünüzü başınızı temizliğinizi yapacağınız, yıkayacağınız yerler mevcut. Onun için de 25 euro ile 50 euro arasında bir temizlik ücreti yazdık. Tabii bu kişinin telefonu ve interneti olacak. O da 25 euro diyelim arkadaşlar. Bu telefonun içinde internet paketi de mevcut. 25 Euro'dan 50-60 Euro'lara kadar çıkabilir. Bu artık o kişinin nasıl bir paket veya nasıl bir şey tercih ettiğine bağlı. Biz şimdi minimum olarak hesaplıyoruz ya, o yüzden 25 Euro olarak belirttik. Sonra burada şart olarak sendikaya kayıt olmak zorundasınız. Bu sendika ücreti de aylık 20 Euro geliyor. Tabii bunu eklemek olarak gerekirse de bazı sendikalar ücretsiz olanları da var. Bunların tabii ki de nasıl maddeler içerdiğini bilmiyorum ama bizim kayıtlı olduğumuz aylık kişi başı 20 euro sendika ücreti ödüyoruz. Evet, bu almış olduğumuz minimum temel harcamalar arkadaşlar. Bunları bir toplayalım. Bu aşağı yukarı minimum olarak hesapladığımızda 1120 euro yapıyor. Ama ortalama üst sınırlardan aldığımızda da 1690 euro arası bir ödeme oluyor. Bu tekrar hatırlatmak gerekirse bir kişilik temel gider isteğe bağlı olarak ekstra masraflar oluşacaktır. Onları da sıralayacağız. Ancak eşim iki ve çocuklu kişilerle de ilgili ekleme yapacakmış. O da anlatsın.
Evet, rakamlar tek kişilik rakamlar olarak hesaplandı eşimin de dediği gibi. Fakat iki kişi yani karı koca olursanız bu masraflarınız minimum aşağı yukarı ikiye katlanacaktır. Çocuklarınız varsa 1, 2, 3 artık bu tabii ki de 3 katına veya daha fazlasına çıkabilir. Bunu da göz ardı etmeden söylemek istiyorum.
Şimdi ele aldığımız X kişisi, örneğin hani bir kişi üzerinden yürüyoruz ya arkadaşlar. Şimdi bu kişi diyelim ki 3-4 aydır burada bir rahatlığa, bir ferahlığa girmeye başladı. Dedi ki arkadaş ben kendime bir telefon alayım, bir telefon taksitine gireyim. Arkadaşlar bu da neyde oluyor? Telefon paketinin hangi firmadan aldıysanız o firmaya gidiyorsunuz. Tabii ki de faturalı hatlar için geçerli bu. Bir telefon alıyorsunuz kendinize. Bu da aylık 25 euro. Bu bütün telefonlarda hemen hemen aynı ücret arkadaşlar. Şu anda iPhone 14 Pro bile almış olsanız, Samsung S23 Ultra bile almış olsanız aylık taksiti ek olarak telefon paketinize 25 euro olarak tanımlanıyor. Sadece öncekisinde ödediğiniz bir rakam var. O değişebiliyor. O da 200, 300, 400, 500 euro civarı bir ön ödeme var.
Aynen, ama bazı telefonlarda o ön ödeme olmuyor. Ama dediğin gibi iPhone'larda 200 euro, 300 Euro'dan başlayan tek seferlik ödeme var.
Yok.
Ondan sonrası taksit oluyor.
Ya bunu istiyorsanız, detaylı olarak görmek istiyorsanız da arkadaşlarım, önceki videom var. O önceki videomda geniş olarak izleyebilirsiniz. Tabii bu arkadaşımız biraz daha evini düzmek istiyor, evini daha düzeltmek istiyor. Elektronik eşyalar alacak kendine, bir kahve makinesi, ne bileyim bulaşık makinesi, buzdolabı, bir taksitlere girmek istiyor. Onlar için de bir 50 euro yazdık. Bu adam veya bayan 1-2 aydır burada, üstüne kıyafet, ayakkabı falan gerekecek. Onlar için de bir 50 euro aylık gider koyduk. Bunlar dediğim gibi ekstra masrafları artık yansıtmaya başladık. Cep telefonundaki internet yetmez oldu. Film izliyor, ne bileyim televizyon aldı ya kendisine. Bir şeyler izleyecek, bir şeyler edecek. Onun için de bir ev internet paketi aldı. Bu da minimum 49-50 euro. Ya bazı firmalar var 30 euro, 35 euroya da şu anda ama yani güzel şöyle 300 MB, 400 MB hızında olanları söylüyorum ben size. O 49-50 euro, 55 euro civarında. Şimdi ekstradan gezmelere başladı. Merkeze gidiyor, geziyor, kahve içiyor. Yani yeme içme ekstra gezmelere de bir 100 euro koyduğumuzu diyelim. Diyelim ki arkadaş burada 3-4 aydır burada bir araba edindi kendisine. Aylıkta buna araba yakıtı olarak bir 100 euro ekledik arkadaşlar. Yani ekstra bir masraf olarak da 375 euro gider olarak koyduk. Ekstra yıllık giderler var. Bu yıllık giderleri de şu şekilde sıralayalım. Sonra bunları aylık bazında da ekstra olarak böleriz. Yıllık olarak sağlık sigortası yaptırıyorsunuz arkadaşlar. 100 euro.
Bu senede bir kez ödeniyor ve tek seferde ödenmek zorunda. Yani bu sizin için faydalı olan bir şey. Yaptırmayabilirsiniz. Fakat herhangi bir sağlık sorunu yaşadığınızda Bu yapacağınız ödemeleri çok büyük bir şekilde azaltan bir sigortadır. Yani siz bunu daha da yüksek rakamlara çıkarabilirsiniz. Ekstra özel sigorta yaptırabilirsiniz. Diş sigortası, hastane sigortası, hayat sigortası. Bu yükselebilecek rakamlar içeren bir sağlık sigortası. Fakat minimumu 100 eurodur ve senede bir kez ödenir tek seferde.
Sonraki maddemize geçtiğimizde zorunlu yardım arkadaşlar. Ona da 60 euro senelik ödeniyor.
Bu zorunlu yardım Belçika'da, Belçika devletine yapılan bir ödemedir. Bunu her kişi 18 yaşını doldurmuş olan her birey çalışsın, çalışmasın, yaşlı olsun, olmasın hiçbir şekilde fark etmeksizin bunu ödemek zorundadır. Bu neleri kapsıyor? Bu yapılan, alınan paralar ihtiyacı olan, yani geliri olmayan hasta, engelli, yaşlı, bakıma muhtaç olan kişilere devlet bu alınan paralardan yardım yapıyor ve bu yüzden de herkesten bu parayı alıyor, ihtiyacı olan kişilere bölüştürüp veriyor.
Evet, sonraki maddemiz çevre düzenlemesi arkadaşlar. O da yıllık 35 euro ödenecek.
Evet, bu 35 euro senede bir kez ödeniyor. Yani siz buraya adres kaydınızı yaptığınız zaman, yani isterseniz odada kalın, isterseniz kirada kalın. Bunu aile olarak düşünün. Yani kişi sayısı olarak değil de mesela karı kocasınız, çocuklarınız var, hiçbir şey fark etmiyor. Yine 35 euro ödersiniz. Tek kişisiniz, yine 35 euro ödersiniz. Bu da devletin yapmış olduğu park düzenlemeleri, temizlik işleri, işte ne bileyim çevre düzenlemeleri, yol tamirleri falan filan gibi giderler için kullanılan para.
Diğer maddemize geçtiğimizde de muhasebe işlemi senelik bir 30 euro ödüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bu muhasebe işlemi Belasting dediğimiz vergi sisteminin bir şeyi, işlem bedelidir. Yani siz burada geldikten sonra, çalışmaya başladıktan sonra para kazanıyorsunuz ve devlete bir gelir vergisi ödemek zorundasınız. Yani belasting vergisi ödemek zorundasınız buranın deyimiyle. Bu belasting'i de yaptırabileceğiniz yer muhasebe firmaları. Bu muhasebe firmasına bu işlemi, belasting işlemini, gelir giderinizi hesaplattırma işlemi olarak senede bir kez 30 euro ödemek zorundasınız. Çünkü bunu, yani dili bilmediğimiz için, açık olarak söyleyelim, dili bilmediğimiz için biz kendimiz sistemi de bilmediğimiz için yapamıyoruz. O yüzden muhasebe şirketlerine en doğru şekilde yapabilecek kişilere yaptırıyoruz.
Evet, diğer maddemiz ise çöp poşetleri ve Iveco'ya ödenen ücretler. Bu sadece çöp poşeti demeyelim, bazı mahallelerde çöp kutusu olarak geçiyor. Onu da 50 euro olarak aldık. Evet, ekstra yıllık giderler de arkadaşlar 275 euro. Bunu da şu şekilde bölelim 12'ye, aylık görelim. 22.91 küsür, yani aylık 23 euro civarında düşüyor. Bu da yıllık ödemelerimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de sıra gelir tablosuna geldi. Aylık bazda bir kişinin minimum asgari ücret olarak belirttiğimiz ücret üzerinden tekrar yola çıkarak anlatıyoruz.
Ve şu anda Belçika'da resmi olarak yayınlanan 1900 euro brüt ücretleri var dostlar, arkadaşlar. Şimdi bunu ne bazda aldık? Aslında Belçika'da asgari ücret saat ücretidir. Ama biz alışkın olduğumuz şekilde Türkiye'de aylık bazda söylenildiği için aylık bazda söylemeyi tercih ediyoruz. Bu 1900 euronun brütün içinden aylık vergi ödemeniz, sağlık gideriniz ve ekstra olarak diğer ödemeler, vergiler, emeklilik fonları, bunları çıkardığımızda elinize ortalama olarak 1500 ile 1700 euro arasında bir ücret geçecektir. Çünkü Belçika'da vergi kesintileri kişiye göre bir kişi, iki kişi, yani bir kişi bekarsa farklı, evliyse farklı, çocukluysa farklı olduğu için kesintiler farklı oluyor arkadaşlar. Ve diğer gelir olanağımız da yemek çeki. Bu da aylık ortalama olarak 80 euro civarında oluyor. Ama her iş yeri de veriyor diye de bir şeyi söyleyemeyiz. Ama genellikle verildiği için de o yüzden belirttim. Çocuğunuz varsa artık bir kişiden çıktık, çocukluk bir aileysek de aylık çocuk başına yaşına göre ortalama olarak 150 euro civarında bir gelir var. Bu da 18 yaşına kadar.
18 yaşından sonra okumaya devam eder ise bu almaya devam edebilir anlamına gelir. Ama devam etmez ise 18 yaşında biter.
Okay.
Tabii bu tutarlar da yaşına, okuyup okumamasına, hangi sınıfta olmasına bağlı olarak değişen rakamlara sahip. Biz ortalama olarak bir fiyat yazdık oraya.
Ekstra olarak da arkadaşlar yılda bir kere mahsus gelen gelirler var. Çalışma primleri var arkadaşlar. Bu da çalıştığı kişinin bölümüne, ne bileyim alanına, mesleğine farklılık olarak 150 Euro'dan artık belirsiz bir şekilde gelen miktarlar var. Ekstra olarak tatil parası var. Senede bir sefer ve kişi başına geliyor. Yani çalışan kişi başına geliyor. Kişi çalışıyorsa minimum olarak da bu ortalama minimum bir maaş civarında bir ödeme geliyor.
Şu tatil parasının ne olduğunu da şöyle bir kısaca açıklamak istiyorum yani. Bu tatil parası senede bir ay aşağı yukarı 3 hafta 4 hafta kullandığımız izin parasını daha doğrusu iş yerinden maaş almadığımız için Türkiye'de normalde iş yeri ödüyor bu parayı. Yani bu bir maaşı size iş yeri veriyor bir ay tatil yaptığınızda. Ama burada iş yeri size herhangi bir ödeme yapmadığı için çalışmadığınız tatil zamanında bunu devlet size 13. maaş olarak tatil parası olarak gönderiyor.
Ekstra olarak da senede bir sefer çalışan kişilere iş yerinden gelen eko çek var arkadaşlar. Bu da 100 euro ile 160 euro civarında geliyor. Bu da kişi başına geliyor. Tekrar belirteyim.
Ve ekstra olarak çocuklu ailelere yıllık gelir olarak çocuğu okula gidiyorsa eğitim desteği geliyor 150 euro civarında. Ve artı yılda bir sefer yılbaşına doğru bu genelde oluyor. Kraldan gelen bir ekstra gelir var. O da 150 euro civarında çocuk başına geliyor.
Evet, bu çocuğun yaşına ve okula gidip gitmemesine bağlı olarak değişen rakamlara sahip. Biz ortalamasını aldık tekrardan. Yalnız şöyle bir şey daha eklemek istiyorum. Bu eğitim desteği, kraldan gelen paralar, bunlar en az 1,5-2 sene sonra gelmeye başlayan tutarlardır. Yani biz geldik buraya, kayıt olduk, çocuklarımız hemen bu parayı almaya başlayacak diye bir şey yok. Çocuk parasına başvuru yaptıktan sonra normal aylık olan 150 euronuzu, hani aşağı yukarı söylediğimiz parayı almaya başlayabilirsiniz. Fakat bu kraldan gelen ve eğitim desteği, bunlar 1,5-2 yıl sonra gelmeye başlayan paralardır. Hemen gelmezler yani.
Ekstra olarak da çalışacağınız alana göre, çalışacağınız bölüme göre yılbaşında 20 gün tatil var. Yılbaşı öncesi bir hafta, yılbaşı sonrası bir hafta.
Evet, Christmas, yılbaşı.
Aşağı yukarı Christmas falan giriyor araya. O zaman da 13. maaş denilen bir olay var. Yani o zamanki çalışmadığımız ücreti de devlet ödeme yapıyor. O da mesleğe bağlı olarak 1000 euro ile 1500 euro arasında bir civar geliyor. Ama o tamamen kesin bir şey olmadıkları için, çünkü herkesin farklı bir rakamlar olduğu için, o yüzden diyorum 1000 euro ile 1500 euro arası. Sonra çalıştığınız mesleklere göre, alanlara göre, bölümlere göre, yaptığınız işe göre ekstra bazı gelen senede bir sefer olmaya mahsus olarak ekstra ücretler var. Bunlar da dediğim gibi tamamen çalıştığınız alanlara göre bambaşkadır.
Sektöre göre değişir aynen.
Arkadaşlar, sektörlere göre değişir.
Ki bunu da söylemek istiyorum. Az önce söylediğin 13. maaş 20 günlük Aralık ayındaki tatil için. Bazı ki firmalarda bu tatiller olmuyor. O yüzden de o ödemeler yapılmıyor. Yani gelen kişi çalışıyorsa o gün o zamanlarda, yani genellikle aynen restoran, yemek sektörü tarzında yerler çalışıyor.
Ya daha çok yemek sektöründe.
O yüzden de o parayı neden gelmedi diye düşünmeyin. <laughs> O yüzden onu da belirtmiş olalım.
Aynen, yemek sektörü, restoran sektörü, ne bileyim acil durumlar sektörleri çalıştığı için dediği gibi evet, bunları da illa bekleme gibi bir şey etmeyin.
Yani. Evet.
Evet arkadaşlar, umarım görselimizi beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Böyle küçük küçük videolar hazırlayıp da size Gent şehrinde bisikletle veya geziyle neler oluyor tanıtmak istedik.
Evet, tekrardan yeni videolarda karşınızda olmayı planlıyoruz. Daha güzel şeylerle, videolarla karşınızda olacağız umuyoruz ki. Bizi takip etmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.